Merhabalar. Bugün orta vadeli program açıklandı. Bu program üzerinden memurlara, kamu çalışanlarına neler geliyor, neler gelmiyor ya da kamu çalışanlarına artı olan kısımlar neler, eksi olan kısımlar neler? Bunları değerlendireceğiz ve tabii ki Ocak ayında memur maaş artışlarının ne kadar olacağını da bu veriler ışığında değerlendirmeye çalışacağız tekrardan. Şimdi arkadaşlar, ülkemizde orta vadeli plan 2018 yılından beri düzenli bir şekilde yayınlanıyor, tanıtımı yapılıyor. Ancak bu planda öngörülen oranlar tutturma noktasında biraz başarısız kalıyor. Ülke olarak hepimiz başarısız kalıyoruz. Onun için bu orta vadeli planda yazan oranlar doğrudan kesin olacak diyemiyoruz. Şu var, orta vadeli plan ya da işte Merkez Bankası'nın tahminleri, diğer kurumların tahminlerine baktığımız zaman tahminleri biz piyasayı okuyarak değil, tamamıyla olmasını istediğimiz oranlar üzerinden tahminde bulunuyoruz. Orta vadeli planda da piyasayı okuyarak bir hedefleme yapmaktan ziyade ya biz 2025 yılında enflasyon kaç olmasını istiyorsak o oranı yazmaya çalışıyoruz orta vadeli plana ya da Merkez Bankası enflasyon oranı hedeflemesine bunu yazmaya çalışıyoruz. Biraz gerçeklikten uzak olmuş oluyor. Tutmamasının en büyük nedenlerinden de biri bu. Buna siyasi literatürde popülist yaklaşım deniyor. Popülist bir şekilde piyasayı okuyarak, gerçekçi verileri değerlendirerek bir sonuca ulaşmaktan ziyade halk neyi istiyor, hangi oranı yazarsak kulağa hoş gelir, bu şekil yapılıyor. Öncelikle bu kısa değerlendirmeyi yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar, orta vadeli plan bugün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz tarafından sabah saatlerinde açıklandı. Şimdi burada bizim bakacağımız birkaç veri var. Birincisi enflasyon tahminleri, ikincisi büyüme oranları, üçüncüsü ise işsizlik oranları. Bunlara bakacağız. Bunların içerisinde de en fazla dikkat edeceğimiz kısım enflasyon oranları olacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz özellikle şu cümle dikkatimi çekmişti açıklamasında. Bizim burada hedefimiz ülke ekonomisini bir yandan büyütürken o büyümeden gelen katkıyı ya da işte artık değeri toplumun tüm kesimlerine yaymaya çalışacağız. Cümle tam anlamıyla bu değildi ama bu anlama geliyordu. Kamu çalışanından emeklisine, asgari ücretlisine kadar tüm toplumun kesimlerine yayma hedefindeyiz. Bu hedefle bu planları hazırlıyoruz, bu hedeflemeleri yapıyoruz dedi. Onun üzerinden biraz da değerlendirmeyi oradan yaparsak daha doğru olur. Çünkü son yıllarda kamu çalışanları, kamu emeklileri, memur emeklileri, asgari ücretli çalışanlar, onun dışındaki sabit gelirli tüm çalışanlar maalesef son 5-6 yıldır, yani 2017-18'den beri enflasyonist bir sürece girmiştik. O zamandan beri büyümeden payımızı değil, kaybetmeden payın büyüğünü aldık. İşin doğrusu bu, Türkçesi bu. Kaybetme kısmının büyük bir oranını sabit çalışanlar katlanıyor ama kardan ya da büyümeden reel bir artı değerden, artık değerden bahsettiğimiz zaman bundan da oransal anlamda daha düşük bir oranı maalesef ücretli çalışanlar alıyor ya da hiç almıyor. Bu nedenle son 5-6 yıldır sabit gelirli çalışanların bazı dönemler bazı çalışan tiplerine iyileştirmeler yapıldığı için belli dönemlerde bir nefes alma, rahatlama söz konusu olabilir. Ancak genel itibariyle değerlendirdiğimizde büyümeden maalesef payımızı alamıyoruz. Aslında en büyük derdimiz, gayemiz de bu. Büyümeden, refahtan çalışanların, ücretli çalışanların, sabit gelirli tüm vatandaşların payını adaletli bir şekilde alması. Şimdi gelelim arkadaşlar enflasyon oranlarına. Tahmini enflasyon oranları. 2024 yılında %41,5 oran tahmin ediliyor. Bu bir önceki tahminde 33'tü, 41,5'e yükseltildi. Zaten 33 olan da zaten hani kendi içi o zaman %150'lere yaklaşmış piyasadaki gerçek enflasyon oranı, bir yıl sonra %33'e düşüreceğiz diye bir geçen yıl açıklama yapılmıştı. Onun gerçekçi olmadığını bu yıl kısmi olarak kabul edilmiş oluyor. %41,5. 2025 yılında %17,5'e, o da %15'ten 17'ye revize edilmiş. 2026 yılında 9,6, yani tek haneli enflasyon oranının aslında olması gereken seviye %10'un altıdır. %10'un altında tek haneli enflasyon oranının istikrarlı bir şekilde devam ettirebilmektir asıl olan. Bu olduğu zaman ücretli çalışanlar da en azından daha az kaybettikleri için çok fazla hissedilmiyor. Aldığı ekmeği azaltmak zorunda kalmıyor. O seviyeye düşmüyor en azından. O düşene kadar önlemi alınmış oluyor. 2027 yılında %7 olarak tahmin ediliyor. Bunlar tabii az önce yayının başında söylediğimiz gibi piyasa koşulları ya da piyasa gerçekleri göz önünde bulundurularak doğrudan tespit edilen oranlardan ziyade halkın kulağına ya da insanın kulağına hoş gelecek oranlar şeklinde belirleniyor. Bunun için bu oranlar kesin şöyle tutacak, böyle tutacak diyemiyoruz. Bunu gerçekten demek istiyoruz ama şu an bunu diyemiyoruz. Merkez Bankası tahminlerinde de sürekli 2 ayda bir revize edildiği halde tutturulamıyor. TÜİK'in zaten sicilini biliyoruz. Orta vadeli planlara baktığımız zaman yine bir söylenen ve gerçekleşen arasında büyük farklılıklar var. Onun için burada kesin maalesef konuşamayacağız. Şimdi gelelim diğer bir veri olan büyüme oranlarına. Büyüme oranları %5, %4, %6 seviyesinde öngörülmüş. Daha önce bunları birer puan aşağı yukarı çekilerek yani biraz büyüme oranlarında düşüş bekleniyor. Daha az büyüyeceğimiz varsayılmış. İşsizlik oranlarında da yine bir düşüş söz konusu, daha düşeceği. Yani burada da yine işin doğrusu hazırlamış olmak için hazırlama mı var acaba diye düşünüyorum. Hani çok böyle derinlemesine iktisadi bilgiye sahip miyim? Değilim. Ben kendimi iktisatçı olarak da görmüyorum işin doğrusu. Eğitimini aldığım halde görmüyorum.
Büyüme oranları düşerken işsizlik oranları nasıl düşer? Nüfus artışı düşüyor mu? Ya da nüfus artış hızı belki kısmi oranda düşebilir ama her yıl daha fazla nüfusu beslemek zorundayız. Bunu herkes biliyor. Diğer taraftan büyüme oranları düştüğü zaman nüfus artıyor. Büyüme oranları daha az büyüyeceğimiz varsayılmış. Daha önceki tahmine göre varsayılmış. İşsizlik oranları da nasıl düşecek? Büyüme oranının düşmesi demek piyasadaki üretilen mal miktarının düşmesi demek. Piyasadaki mal miktarının düşmesi demek çalıştırılan işçi sayısının azalması demek ya da daha az artması anlamına geliyor. İşsizlik oranı halihazırda zaten çift hanelere çıkan bir işsizlik oranımız varken bunu hem bir yandan tek hanelere doğru yaklaştıracağız hem de büyüme oranlarını daha az büyüyerek yeni iş gücüne katılan insanlara iş bulacağız, istihdam edeceğiz. Burada da bir çelişki söz konusu. Bunu da ayrıca değinmek istedim. Gelelim bizim kamu çalışanlarının, memurların en fazla önem verdiği, dikkat ettiği ve şu an orta vadeli programdan beklediği kısma gelelim. 2024 yılı sonunda enflasyon oranı yüzde kaç olacak? Ocak 15'te memur maaşlarına artış yüzde kaç oranında olacak ya da miktar olarak ne kadar olacak? Aslında kamu çalışanları en fazla bunu merak ediyorlar. Buna gelelim. Şimdi %41,5 enflasyon tahmini var elimizde. Orta vadeli planda yazan %41,5. Bu ayın enflasyonu, yıllık enflasyonu %51 seviyesindeydi. Muhtemelen yok baz etkisi, şu etkisi, bu etkisi denerek TÜİK tarafından bu %40'lara düşüşü sağlanacak. Piyasada düşer düşmez onu zaman gösterecek. Biz de bir yandan takip ediyoruz. %41'li seviyelere düştüğünü varsayalım. Yani 31 Aralık 2024 tarihi geldiğinde 2024 yılı enflasyon oranının %41,5 olduğunu varsaydığımız zaman kamu çalışanlarına yüzde kaç tahmini olarak artış yapılacağını bulalım. %25 6 aylık enflasyon vardı. Onu düştüğümüz zaman bir sonraki yani Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık döneminin enflasyon oranı %16,5, 17, 16 civarı bir enflasyon oranı çıkıyor karşımıza. %10'luk kısmı Temmuz ayında maaşlara yansıtıldığı için %10'u çıktığımızda %6 ila %7 arasında bir enflasyon farkının maaşlara yansıtılacağını görebiliyoruz. %6-7'lik oranda enflasyon farkının maaşlara yansıtılması ve sonrasında toplu sözleşme masasında imza altına alınan TÜİK enflasyonundan ya da işte piyasa enflasyonundan arındırılmamış olan %6'lık sözde zam oranı da bunun üzerine uygulandığında %13 gibi bir oran karşımıza çıkıyor. Bundan önceki 2 gün önce yapmış olduğumuz yayında, ondan bir hafta 10 gün öncesinde yapmış olduğumuz yayında da biz %9 ila %12 arasında bir oran çıkacağını öngörüyorum. Bu öngörülerimiz de daha önceki TÜİK verileri, Merkez Bankası verileri ve piyasadaki duruma biraz bakarak bu tahmini yapıyorduk. Bu tahminin bir puan üzerine çıkacak gibi duruyor. Piyasayı takip edeceğiz. Bu bir puan üzerine çıkıp çıkmayacağı aslında önümüzdeki 2 aylık dönemde de 3 aşağı 5 yukarı netleşecektir. Her ay enflasyon oranı açıklandığı zaman biz bu oranları tekrar değerlendireceğiz. Ocak ayında ne gibi bir artış olacağı tahmini olarak artış olacak. Biz sendikalar olarak hangi çalışmaları yapmamız gerektiğinin kararını ya da tespitini de bu oranların incelenmesi sonrasında vermiş olacağız. Asıl amacı aslında bizim sendikal çalışmalarımıza yön vermek. Bunun için bu verileri daha fazla incelemeye gayret gösteriyoruz. Şimdi gelelim 2025 yılında %17.5 öngörülüyor, tahmin ediliyor. 2025 yılı için toplam zam oranı, malum senlerin diliyle söylemek gerekirse, türkü tadında söylemek gerekirse zam oranı %6 artı 6. %6 artı 6 diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim şu an. O zamla çıkardığımız zaman yine TÜİK tarafından açıklanacak olan enflasyon oranının altında bir zam oranından bahsediyoruz. Kısacası TÜİK memur maaş artışını 2025 yılında da belirleyecek diyebiliriz. Buradaki tahminlere baktığımız zaman 2026 yılında 2025 yılı Ağustos ayında yeni bir toplu sözleşme yapılacağı için 2026 ve 27 yıllarını şu an değerlendirmek çok doğru olmaz. Onun için 25'te bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. 2025 yılında da yine TÜİK tarafından bizim maaş artış oranlarımız belirlenmiş olacak. Orta vadeli programla ilgili şu an bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu konu ya da bu yayın, bunun dışındaki daha farklı bir konu ile ilgili yayın yapmamız ya da eksik anlattığımız ya da yanlış bilgilendirdiğimiz yönünde bir düşünceniz, bir fikriniz olursa yorumun altına, videonun altına yoruma yazarsanız ya da sendikamıza mail atarsanız o konulara dikkate alır. Eksiğimiz varsa tamamlar, yanlış bir bilgi verme varsa da düzeltmesini yaparız. Herkese teşekkür ediyor. İyi günler, iyi çalışmalar diliyoruz.